Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyvadısınız. Bugün sizlerle birlikte kısaca bir pazara değineceğiz. Ayrıca haber niteliğinde ufak bilgiler paylaşacağım sizlerle. Hemen videomuza başlayalım. Fiber C S G O serverları, Discord sunucularında çekilişleri var ve C S G O sunucularında da çok güzel droplar düşürebiliyorsunuz. Normal serverlardan daha hızlı drop düşüyor. Düşen kasaları da anlık olarak Discord sunucularından takip edebiliyorsunuz. İlk olarak yakın zamanda gelişen birkaç tane olaydan bahsedeceğim. KennyS bildiğiniz üzere e-spor bırakacağını söyledi, emekli olduğunu söyledi. E, dolayısıyla kendisinin stickerları zamanında bir anlık hype yaşadı. Yaklaşık iki katlık bir artış gösterdi. Ardından geri normal seyrine indi. E, bunun dışında Nitro Team Liquid'den ayrıldı. Team Liquid'den ayrılmasını duyurduğu anda sticker fiyatları bir anda on katına çıkmış. E, umarım almamışsınızdır o zaman. Kopenhag'ın kapatılacağını söylediği zaman da aynı şey olmuştu. Böyle haberler çıktığı zaman arkadaşlar ilgili stickerlar bir anda hype'lanır. Fiyatları çok çok yükselir. Ardından da düşmeye başlar. Dolayısıyla böyle haberleri eğer stickerlar daha hype'lanmadan önce duymadıysanız sakın almayın. Eğer stickerlar daha hype'lanmadan önce de duyduysanız haberi stickerlarından alıp anlık hype'tan karınızı yapabilirsiniz. Bunu da belirteyim. E, keza şu anda KennyS ve Nitro'nun stickerları düşmüş bulunmakta. Peki bu hype'da KennyS stickerları alan arkadaşlarımız ne yapmalı? Elinizde tutabilirsiniz arkadaşlar stickerlarınızı. Daha da düşmeyecektir çünkü normal fiyatına geldi. E, KennyS bayağıdır da Major oynamıyor. Dolayısıyla kendisinin stickerları sınırlı. E, elinizde bulundurabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. E, Nitro'ya ne olacak? Nitro'nun stickerları da düşmeye başladı. İndirimler geldiği zaman daha da düşecektir. E, indirim demişken indirimlerle alakalı şöyle bir durum mevcut. Valve'ın halihazırda çıkartması gereken bir Champions kapsülü var. Champions imza kapsülü var. Bu imza normal şartlar altında şampiyon olan takım belli olduktan birkaç gün sonra oyuna geliyordu. Fakat yaklaşık bir buçuk haftadır gelmedi. Dolayısıyla buradan indirimlerin bir tık daha geç geleceğini çıkartabiliriz. İndirimlerin gelmeme ihtimali hala devam etmekte. Kesin bir şey yok. Ben biraz daha bekleme taraftarıyım açıkçası. Gelecek haftanın sonlarında bir atraksiyon görmezsek işte o zaman endişelenebiliriz birazcık. Peki bu indirimlerin gecikmesi piyasayı ne yönde etkiledi? Bazı stickerların fiyatı artış gösteriyor. Küçük artışlar ama artış gösteriyor. Özellikle de Antwerp ve Stockholm stickerları. Ee, henüz almayın. Tabii ki de bu almayın tavsiyem. İndirimlerin geleceği doğrultusunda bir tavsiye. Umarım indirimler gelir. Geleceğini düşünüyoruz. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Valve'ın ne yapacağı belli olmaz. Her zaman bunu söylüyorum. Bunlar dışında Counter Strike iki ile alakalı Counter Strike ikiye yaklaşık yirmi iki gündür ufak da olsa hiçbir güncelleme gelmedi. Counter Strike iki ile alakalı E S L birkaç gün önce troll bir video yükledi. Bunu zaten söylemiştim geçmiş videolarımda. Bu troll videonun sonunda da ufak bir spoiler vermişlerdi. Tabii ki de benim düşüncem üzerinden söylüyorum bunu. Sizler farklı fikirlere sahip olabilirsiniz. Umarım çok kısa bir zamanda Counter Strike ikinin açık betasına erişebileceğiz. Küçük bir haber olarak da Aquarius ile Ali arasındaki bu anime kostümü canlı yayın iddiası yerine getirildi Ali tarafından. Kendisi canlı yayında bildiğiniz anime kostümüyle C S G O oynadı. E, yayın geçmişinde silmiş.
Canlı yayınımızda izlemiştik kendisini birazcık. Onların da kesitlerini koyarım muhtemelen. Kısa haberlerimiz, bilgilendirmelerimiz bu yöndeydi. Umarım yararlı olmuştur. Eyva'dan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Ona bakacağım Amakon. Tam ona bakacaktım. Açtı demişler. E, merak ediyorum ne yapıyor yayında. <laughs> Gerçekten. Umarım ban yemeyiz arkadaşlar.
One long step.
<laughs> Bu tip ne? Bu hal ne kardeşim? Biz seni videolarımızla övdük. Büyük data miner dedik. Bu hal ne? Bu hal ne? Gözünü seveyim, bu hal ne?
Pushing long.
<laughs> Sözünün eri bir arkadaşmış ama. <laughs> Harbiden açmış.
Left mid.
Ee, evet. Arkadaşımıza başarılar diliyoruz. <laughs> Gerçekten değişik.